Evet arkadaşlar, Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Uzun bir aradan sonra tekrar yine video çekmeye başladık. Şarköy'de malum havalar, artık kış aylarındayız. Şarköy'de de artık havalar soğudu. Yaz aylarındaki gibi değiliz. Şimdi bu tarafa gelmişken şurada bir takipçimizin evi varmış, onu çekelim. Sema Hanım'ın evi olması lazım. Hava bulutlu. Sakin bir hava ama bulutlu. Çok fazla soğuk olmasa da biraz üşütüyor tabii. Bayır çıkmak biraz zoruyor. Yoruyor.
Evden çıkmışken, buralara gelmişken Abdullah abiyi uğrayalım. Belki dönmüştür. Gözünden ameliyat olacaktı. Ona bir geçmiş olsun deriz en azından. Tabii gelmemiştir ama yine de bir uğrayalım biz. Sanırım yok. Evet. Ev kapalı. Herhangi bir hareket yok. Evet. Gelmemişler. Biz yine de bir uğramış olduk çünkü biliyorum ki videolar izliyor. Görecektir. Sokağını. YouTube'dan takip ediyor. İzliyor videoları. Oradan kendisine bir geçmiş olsun diyorum. Allah şifa versin.
Bu pandemi olayı bizi mahvetti desek yeri var. Çünkü öyle dedik, böyle dedik. Birçok kez konuştuk bu konu hakkında. Şimdi bir de virüs mutasyona uğramış. İngiltere şu anda panikte. İnşallah en, en yakın zamanda biter diyorum ama pek biteceğe de benzemiyor. üç beş sene gündemi meşgul edecek gibi. Buraya gelmişken bir de Marmara yirmiye uğrayalım. Orada da kuçu kuçu var ama nasıl yapacağız? Pek saldıracak bir köpeğe benzemiyor ama yine de geçelim oradan biz. Ağaçın dallarını kesiyorlar. Marmara yirminin oradayız. Marmara yirmiye sevenler, Marmara yirmide oturanlar Yavuz Yavuz Bey'in burada oturduğu için onun için bir uğradık. Yavuz Bey'e selam olsun. Marmara yirmiden.
Evet. Üçüncü kat demişti bana kendisi. Zaten videoyu izlediği zaman arar bizi kendisi. Alaaddin sormak için sağ olsun, eksik olmasın. Görüşüyoruz, arıyor kendisi. Alaaddin soruyor. Hmm, gördüğüm kadarıyla buralara doğalgaz kutusu falan konuluyor. Çalışma var yani doğalgaz konusunda. İyi, sevindim en azından. Şu ana kadar geçtiğim yerlerde kutu koyma çalışmalarını dikkatimi çekti. Evi buralarda olanlar duysunlar, bilsinler. Şu anda doğalgaz kutuları koyulduğunu gördüm. Evet. Her tarafa koyuluyor mu onu da bilmiyorum ama konulan yerleri gördüm ileride. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.